Ee, hepinize geçmiş olsun. Biliyorsunuz ki bir kaç gün önce lan? Dört gün önce herhalde deprem oldu. Neyse. Bu arada yeni bir düzen ayarladım kendime. Hafta sonları bir video, iki shorts. Hafta içleri sadece bir video. Neyse hadi o zaman videoya geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi önce modlardan mı başlasak? Save'lerden mi? Bence önce modlardan başlayalım. Save'lere sonra geçeriz. Ee, burada o beş beş run var. Hacım gelir misin? Ha? Ee, bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın mesela üç tane melon alayım. Öldürdüm böyle, kopardım. Kopar, ya kopar. Üç tane melon da olmuyor. Şunu şöyle yapalım. İyileştirdi gördünüz. <laughs> Böyle bir özelliği var. Mesela e, üç boyut. Ben bunu daha demin gösterdim. Benim bu benim üç boyutlu melon. Yani kolu falan bozuk ya, ben bunu fazla sevmedim. Aldığıma da pişman oldum. Ve bu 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 hunt. Uy. Askerleri göstermeyeceğim zaten. Çok fazlalar. Bebek kaktüs, bebek e, mısır, işte bebek corn, bebek robot, bebek tomato. Bunlar var. Bakteriya. Bu da Backrooms canavarıydı herhalde, bilmiyorum. Backrooms canavarı olabilir. Ona benziyor. Baba Bear Hug. Blueberry mod. Bunun, bunun e, kafası çok iyi ya, yuvarlak. Crafty Corn. Bunu göstereyim. Catnap. Ben aldım ki. Burada sadece yüz ifadeleri değişiyor. Chicken Jockey. Chicken Kitchen var. Cranberry var. Şu cat var. Yok canım. Tatlı kedi var. Dog Day var. Ve Dog Day'in büyük hali var. Ee, hayatımda gördüğüm en kötü ambush. Bu ne biçim ambush lan? Hayatımda gördüğüm en iyi ice.
Gördüm en iyi bir şaka yapıyorum arkadaşlar. Buna bayağı kötü mod ya. Glitch fazla sayılmaz. Easter egg ya, bunu da aldım pişman oldum. Abi bu ne biçim easter egg ya? Ben de içinde sürpriz bir şey çıkıyor zannettim. Hop hop da var. Job benim. Ben çok dedim. Obez oldum. Pardon. Şişko oldum. Tam bile. Tam bile aldım. Tam bile. King Clover. Benim ne oluyor lan? O ne alakası var? Tamam, devam edebiliriz. Dev chest lazer. Çalışmıyor değil mi aynen? Patlayan baby corn. Bunun da özelliği şu arkadaşlar. Sesi duydunuz. Patlıyor. Piggy, Piggy'nin fotoğrafında niye catnap var anlamadım. Poses Dog Day. Bunun da gözleri parlıyor. Öncekinden farklı gözlerinin parlaması. Aynen really. Kesinlikle really. Burada P V Z'ler var. Bunlar. Swordfish. Fıçık fıçık. Bunu param boşa gitmiş gibi hissettim çünkü. Batmıyor, bir şey etmiyor. Hani ben buna bir de iki yüz şey mi verdim ya? Yok onu mu verdim? Hatırlamıyorum neyse. Adventure Zombie. Agent P. All Star Zombie. Apple Boost'un en iyi aldığım modlardan biri gerçekten yani. En iyi olmasının sebebi de bu arada P, P Shutter'da var. B P Shutter'mış. Neyse. Kollarının gerçekten girebilmesi böyle. Diğer kolunda da aynı şey var. Ve üstüne üstlük şu kafasındaki boynuz da girebiliyor. Duruyor. İşte. Sonra işte burada Bodybuilder Man var. Bunu gösterdim. Videolarımda kullandım. Nereye uçtu lan o? Box Zombie. Hadi lan.
Brown Joat. Bu orijinali sanırım. Bilmiyorum. Kendi Peashooter. Captain Cannon, Captain Dead Breed, Captain Shark, Cave, Cave Zone, Counter, Cosmic Peashooter. Cute Dog. Lan, lan! Cute Dog nerede? Aha, Cute Dog. Uy, dünyanın en güzel köpeği. Uy. Dünyanın en güzel köpeği. Dancing Zombie. Dancing Zombie. Dark Peashooter. Dolphin Zombie. Dol Bu nasıl dolphin oğlum? Double P. Agent Zombie. O ejderha mısır. Ah! Lan hani kendisi ateşe dayanıklı değildi? Hani kendisi yanıyordu da neyse. Elektrik Frost Monster. Bu nasıl monster? Ne oluyor lan? Frankenstein Zombie. Bu e, bu P V S modunu nereden yüklemiştim yani işte. He, her videomda kullandığım o o şey bebek. Tay. Ok ve işte bu. Neyse. Good Peashooter, Ice Peashooter, Imp Peashooter, Jumper Zombie Peashooter. Peashooter değil lan bu. Maçın Peashooter. McDonald's Walker V iki. Seni boykot ediyorum. Monster Melon. Neon Zombie. Zombie. Ninja Stickman. Bu Stickman falan değil, kandırıyorlar. Bunun neresi Stickman oğlum? Bu Stickman'e mi benziyor? Bunun neresi Stickman? Osuruk melon. Osuruk melon. Osuruk. Bakın. Osuruk melon. Peashooter. Burada bir şey daha var. Patato patato. Red Star Zombie. Recep İvedik. Ni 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 ni. Real Hunter Zombie. Robot D L C.
Onun üstündeki daha hareket etti. Bana böyle geldi. Hareket etmiyor mu şuradaki? Bakın. Allah Allah, neyse. İşte böyle zombiler var. Hızlı hızlı gösteriyorum. Video uzun olmasın. Hatta şu an bile kaç dakika olmuş. dokuz dakika. Hı, yani. Ve Smurf Cat, we love, we love, we love. Soldier Zombie P V S, Stick Zombie, Priest Zombie, Zombie, Toxic Monster. Bunu aldım pişman oldum ya. Pişman oldum. Bu ne biçim mod ya. Toxic bir şey. Ben de bize bakıyor zannettim. Upgraded Robot en iyi modlardan biri gene. Yarım melon var da bunu da. Bunu da sanırım güncelleme videosunda göstermiştim. Bilmiyorum. Bak gözünü kırptığında şurası hareket ediyor. Kırplar gözünü. Yine her zamanki gibi sevmemin nedenlerinden biri de Alo. Aha da şu elindekine patması da çok donuyor. O tam kafasına sapladı yalnız. Zombie Digger. <laughs> Bu nasıl böyle? Şimdi Rooms edit video. A altmış, A yüz yirmi, A doksan. Flashlight Rooms bu niye çalışmıyor? Plant. Ama otelde de yok mu ya? Neyse. Askerleri göstermiyorum. En sevdiğim kısım Minecraft kısmı, en iyi modlarımdan biri benim ya. Alex. Gel lan kardeş. Heh. Hani çok güzel bence, ne bileyim, öldürelim. Ölçeğinde gözü falan yok. İnek mi? Creeper. Ne yapıyorsun lan? Patlıyor. Drowned. Enderman. Enderman'ın keşke şöyle lan. Lan. Kafası birleşik olsaymış. Ya öbür türlü boşluk oluyor kafasında. Boşluk yaptım. Oluyor. Neyse. Gaz. Ama hareketsiz. Küp gaz.
Iron Golem. Sigma Golem. Bonus. Köfteci. Pillager. Ee, sevmiyorum bunları. Beni öldürüyorlar. İskelet. Slime. Ateş atan <laughs> slime. Snow Golem. Snow Golem. Oha. Güzel çıkıyor lan. Oha. Spider'ı öldür bakalım. Gerçi kartopu attığı için yani mantıklı. Seri atması. Ve az vurması. Neyse. Örümcek işte. Squid. Willow. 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 Bir de isterseniz Minecraft'ın ikinci bölümünü çekebilirim. Ve Steve. I am Steve. Please. Ama kötü birazcık. Adım Ma Adım Mahmut. Vardın. Sen ne zaman evine vardın? Bu senin yapacağın espri. Wither boss yok canım, boss olduğunu bilmiyordum. Zombi, Widow, Wither iskeleti, Wither iskeleti ve iskelet. Hepimiz aynıyız. Bir de bunların sevdiğim kısmı şu arkadaşlar, bakın. Bu ya mesela normalde iskelet olması lazım değil mi bunu asit verdiğimde? İskelet ol kardeş. Oluyor ama Minecraft iskeleti oluyor. O çok iyi değil mi? Böyle Minecraft iskeletine dönüşüyor. Ee, neyse. O kadar ilerlemiş miyiz ya biz? Hadi lan hadi. Hadi hadi boş. Ee, All Star. Crazy Dave. Dolphin Rider Dolphin. Ya bunun neresi Dolphin ya? Doktor Edgar. Öyle. Böyle bir tane plant. Bak bu plantlar daha iyi diğerleri. Saksıda ama bunu direkt yere tutunuyor. Peach atır.
Belki P V Z videosu da çekebilirim. Telnat, telnat, telnat. Walnut, walnut, walnut. Oğlum düzgün bir tane nut yok mu? Zombi yeti. Zombi yeti. Bark Danger. Bro Quad. Bana güzel zombi. Disco zombi. Doom baş sorun. O ne? Ha? Nasıl yaralanıyor lan? Taktıma zombi. Ee, işte imp zombi, bu zombi, bu zombi, bu zombi, bir sürü zombi. Video kaç dakika olmuş? Tamam. Burada videoyu bitirebiliriz. B S C. Zaten bitti oğlum ya. Askerler, hadi şu bebekleri de göstereyim. Bebek Apple. Benim adım Bebek Apple. Bebek Melon. Korkmayın, bu bir şey yaptı. Ve bebek pumpkin. No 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 no. Başka da ee, bir dahaki bölümde Doors kısmından devam edeceğiz. Tipe bak. Tamam. Spoiler olmasın, göstermeyeceğim. Doors kısmından sıradaki videoda devam edeceğiz. Neyse o zaman e, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı. Lan niye göster? <laughs> Like atmayı unutmayın. E, neyse yaptıysanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. E, Allah. E, video önerilerinizi de yazın. Çünkü video fikri bulamıyorum. Ah. Neyse görüşürüz. Çıkış yaparken iki dakika olsun.